Tüm zamanların en cesur yiğitleridir onlar. Yaşı küçük diye geri çevirecek Resulullah. Sen bağla kılıcını, boyu kısa bağlayamıyor. Attığı her adım bir kalbi durduruyor. Yürüyüşü ölümü korkutuyor. Dinleyin amellerin sultanını. Ey ashab, hazır mısınız? Andolsun ki şu denize dalsan seninle dalarız. O gülünce güller açıyor yüreklerde. Yürüyorlar sanki yıldızlar yere inmiş. Kol kola ölümün ağzına gidiyorlar. Üç yiğit. Kim işaret edecek? Sultan-ı Resul. Kalk ya Ubeyde, kalk ya Hamza, kalk ya Ali. Nasıl da salına salına gidiyorlar. Ya Resulullah, ben şehit miyim? Allah'ım, vaadini yerine getir. Sana ibadet edecek kimse kalmaz.
Bir fırtına kopuyor Bedir'de, Hazreti Mikail ve bin melek. Bir fırtına kopuyor Bedir'de, Hazreti İsrafil ve bin melek. Ve bir fırtına daha Cebrail ve bin melek. 3000 alaca atlar dönüyor Bedir'den, bin inilti yayılıyor geceye. Amcamın iniltisi uyutmuyor beni. Tüm esirlerin çözün ellerini. Kızınız göndermiş eşinin fidyesi olarak, onu salıverseniz, gerdanlığı Zeynep'e gönderseniz. Canımız feda, feda sana, yeter ki sen üzülme. Kuluna yardım eden, dinini üstün tutan Allah'a hamdolsun, hamdolsun alemlerin sahibine.
İnandık, teslim olduk, yola koyulduk. Yolda belli oldu ne kadar sadığız, ne kadar inandık, ne kadar teslim olduk.